Sevgili seyirciler, geçtiğimiz haftalarda Türkiye ünlü kadınları hedef alan erkek tokatlarını konuştu. Kimse güzellik kraliçelerinin, şov dünyasının yıldızlarının, sanatçıların eşleri ve sevgilileri tarafından dövüldüğüne inanamadı. Banu Acun altmışlı yıllardan bugüne şiddete maruz kalan on iki ünlü kadının hikayesini derledi. Bazılarında sizler dövülenler kadar dövenleri de çok iyi tanıyorsunuz.
Şov dünyasının on iki kadını. Siz onları çevirdikleri film ve dizilerden, sahnelerde söyledikleri şarkılardan, sundukları programlardan, podyumlardaki salınışlarından tanıyorsunuz. En güzel giysileriyle kameraların önünde arıza endam etmelerine, size gülümsemelerine, sizi rahatlatan magazin haberlerine konu olmalarına, rol gereği mahsuscuktan ağlamalarına alışıksınız.
Odasına giremiyorum. Duvardaki resimlerin hepsini kaldırdım. Bakamıyorum çünkü.
Sonra bir gün onları ana haber bültenlerinde, gazetelerin manşetlerinde gördünüz. Şov dünyasının o yıkılmaz zannedilen güçlü gülümseyen kadınları yaşadıkları adına dayak denen o onur kırıcı muameleyi eşlerinden, sevgililerinden gördüklerini kameraların önünde itiraf etmek zorunda kaldı.
Eve gelen kız arkadaşım şunu söyledi. Deniz ne yaptı sana? Çok sinirlendim, eve geç geldi dedi. Deniz'i bir erkekle yatakta bile yakalasan senin yapacağın ilk hareket kapıyı göstermek olur. Vurmak değil. Hem de öldüresi, öldürüsü, öldüresiye vurmak değil.
Sanki onların başına gelmezmiş sanılan şiddetin hedefi olmuşlardı. Türkiye'de yaşayan her üç kadından biri gibi kısa çöpü bu kez çeken onlardı.
Yani olduktan sonra bu işe el atılırsa geçmiş olsun. Bir Pınar Dişeker ve kardeşi veya ailesinden biri ölmüş olacak. Ondan sonra bu işe el atacak devlet.
Kadına yönelik şiddetle ilgili yanlış inanışlardan biri de şiddetin sadece eğitimsiz ve yoksul kesimlerde görüldüğü. Aile Araştırma Kurumu'nun iki bin dört yüz yetmiş dokuz kadınla yaptığı araştırmaya göre kentlerde yaşayan kadınların yüzde altmış ikisi sözlü şiddete maruz kalırken kırsal kesimde bu oran yüzde kırk dokuz. Bir diğer araştırmaya göre ise orta ve üst sınıf olarak tanımlanan kadınların yüzde altmış üç nokta beşi cinsel tacizin bir türünü yaşamış. Öte yandan kadına yönelik fiziksel şiddetle ilgili tutumlar incelendiğinde bir erkek gerektiğinde karısını dövebilir diyenlerin oranı eğitim düzeyi yükseldikçe azalıyor. Ama ne garip ki üniversite mezunu kadınlarda eşimin fiziksel şiddetine bazen maruz kalıyorum diyenlerin oranı lise mezunlarından fazla. Ve araştırmaların ortaya çıkardığı bir diğer gerçekte şiddete maruz kalan kadınların yüzde sekseninin yapacak bir şey olmadığına inanması ve sadece yüzde otuz beşinin bu durumu başkalarıyla paylaşması.
İster ünlü ister ünsüz olsun kadınlar ancak bıçak kemiğe dayandığında yaşadığı şiddeti açıklayabiliyor. Tıpkı beş yıl önce iki çocuğunun babası Gürol Gürtel tarafından öldüresiye dövülerek hastanelik edilen fantazi müzik sanatçısı Güllü'de olduğu gibi. Güllü de tıpkı diğer kadınlar gibi doktoruna önce düştüğünü söylemiş,
Banyo sonrası merdivenlerden inerken tahta merdivenlerden ayağını kayıp düştüğünü ve başında bir takım e, şeyler, ezikler olduğunu ifade etmişti.
sonra da maruz kaldığı şiddeti kameralar önünde böyle anlatmıştı.
Yumruklarla başladı. O zannetti ki herhalde ben işte o yumrukları yiyince tamam falan diyeceğim. Ben ısrarla hayır yani istemiyorum, bu, bu dövsen de bunu yapsan da ben ayrılmak istiyorum senden.
Tokatların, tekmelerin, yumrukların bilinen ilk ünlü hedefi Güllü değildi kuşkusuz. Şov dünyasının kavgalı gürültülü evliliklerinden biri de Yılmaz Güney ile Nebahat Çehre'nin bin dokuz yüz altmış altıda bir film setinde başlayıp iki yıl sonra yine bir film setinde sona eren izdivaçlarıydı.
Ben orta malı mıyım lan?
Kimin malı olursan ol, bundan sonra benim hükmümdesin.
Sen halt etmişsin.
Onlar evliliklerini de filmlerindeki gibi yaşamıştı. Eski güzellik kraliçesi Nebahat Çehre'nin istemeden kişiliğimi sildi süpürdü dediği çirkin kralla evliliği o yıllarda manşetlerdeydi. Çehre için bardağı taşıran son damla ise Eşref Paşalı filminin setinde Güney'in rol gereği şişeleri ateş etme provasını Nebahat Çehre'nin başına koyduğu bardakta yapması ve tetiği çekmesi oldu. yetmişli yıllarda ise Türk sinemasının bir başka sert erkeğiyle en güzel aşk şarkılarını yazan kadının evliliği gündemdeydi. Ancak bu evlilik de uzun sürmedi. Zira Fikret Hakan'ın darbeleriyle burnu kırılan, hastanelik olan Hümeyra soluğu adliyede aldı ve şarkılarında içindeki kör düğümü çözmeye çalıştı. seksenlerde ise sonraları imparator olarak anılacak olan arabeskin kralı Yeşilçam'ın bir başka delikanlısı kadına karşı şiddette bayrağı devraldı. Her fırsatta kadınlar başımızın tacıdır diyen İbrahim Tatlıses o dönemde hamile olan eşi Perihan Savaş'ı feci şekilde dövdü. Şiddete maruz kalan her kadın gibi Perihan Savaş ise yaşadığı o kabus dakikaları hayatı boyunca hiç unutmadı.
Hiç kimseden de bunu saklamadım. Çok büyük bir yüreklilikle de söyledim. Ee, ama böyle bir talihsiz olay e, yaşanıyor tabii, yaşandı da. E, sonuçta dediğim gibi bir sonuç olmuyor yani. E, siz kendi çekmiş olduğunuz acıyla kalıyorsunuz.
Sonraki yıllarda imparator bir benzin istasyonunda yardımcısını ve Asena'yı döverken kameralara böyle yakalanacak ve yine kadınlar çiçektir diyecekti.
Bir de ben dövdüğümü görmüş mü? Bu konunun esprisi bile yapılmaz.
Son günlerde ise ünlü kadınların dayak itirafları ardarda geldi. Önce Deniz Akkaya kulak zarını patlatan tokadı, yüzündeki morlukları gözyaşları içinde anlattı. Hiç kuşku yok ki o da televizyon stüdyosundaki durumuna inanamıyordu.
Dedim ki bana vurduğu zaman ben yüzümle para kazanıyorum. Ağlıyorum. Hayatta televizyona çıkıp ağlayan insanlardan nefret ediyorum. Bana dedi ki görürsün para kazanmayı, suratını da görürsün. Benim gözümü mor gören arkadaşlarım var.
Ancak Osmanlı tokadının sahibine göre ise utanılacak bir şey yoktu.
Vurmadım ben. Vursam söylerim, ne, ayıp bir şey değil yani, ne diyeyim yani. Vursam vurdum diyeceğim.
Abim ben yukarıdayken
Sonrasında ise Türkiye çocuğu babaları tarafından kaçırılan iki ünlü annenin dramını izledi. Onlar için artık maruz kaldıkları şiddet önemsizdi. İstedikleri sadece kaçırılan çocuklarına kavuşabilmekti.
Hamileliğim boyunca yani sürekli boşanma, sürekli bir ittirip tartıklama, hamileyken de bana biraz e, söylemeye utanıyorum ama zarar verdi, üstüme oturdu dört aylıkken düşük tehlikesiyle hastaneye yattım. Kanamam oldu filan.
Ben çocuğumu istiyorum sadece.
İlk başlangıcı e, fiziksel olmadı. E, sadece e, sözlü şiddet. Yani bir takım hakaretlere, e, istenmeyen sözlere maruz kaldım. Bunlar tabii bir kadını e, daha çok yaralıyor, daha çok incitiyor, kalbinizi daha çok kırıyor. E, bir takım şeylerin toparlanmasını daha da zorlaştırıyor. E, ve karşınızdaki insana saygınızı kaybetmenize sebep oluyor. Tabii bu da dolayısıyla kendinize olan saygınızı ve güveninizi de kaybettiriyor. Daha sonrasında benim e, fiziksel şiddet geldi. Sonrasında zaten evliliğimi bitirme kararı aldım. Bitirme kararımı aldıktan sonra daha fazlasına maruz kaldım.
Bu nasıl çözülecek bilmiyorum.
Ama işin garip yanı onlar da tıpkı kadın programlarına çıkan diğer kadınlar gibi güvenlik güçleri ve hukuktan umutlarını
Size yemin ediyorum. Bu konulara asla girmek istemiyorum.
Ben e, götürmesine karşıydım ama bir şeyler döndüğünü anladım fakat...
kestiklerinde seslerini duyurmak için televizyona çıkmak zorunda kalmışlardı.
Sayın Başbakanım, sizi çok seviyorum, siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Mehmet Doran bir tek sizi dinler, başka hiç kimseyi dinlemez ama hiç kimseyi. Lütfen benim bebeğimi alabilecek tek kişi sizsiniz. Çünkü Almanya'da Jugendamt'a başvurmuş. Ona mı bana mı verin diye. Eğer öyle olursa devlet alacak ve bu bebeği benim bu kadar arkanızda yedi aylık hamileyken sunum yaptım hatırlıyorsunuz. Bu bebeği ben Alman devleti okutsun diye doğurmadım. Lütfen bana yardım edin. Lütfen Sayın Başbakanım sesimi duyar mısınız? Başka çarem yok.
Herkese sesleniyorum buradan. Artık bu kadınlarımızın çektiği çileye bir son verilsin.
Yaşamayan bunları bilmiyor. Hukuki yollardan hiçbir şey elde edemedim. Hiçbir şey yapamadım. Aynı şiddete, aynı e, şeylere maruz kaldım. Ama en sonunda artık e, hala bile korkuyordum ben basına açıklamaktan. Ben bir şekilde sesimi duyurmak zorundaydım. Benim gibi duyuramayan o kadar çok kadın var ki.
Şiddetin son ünlü mağduruysa yedi yıl önce Türkiye güzeli seçilen Zeynep Tokuş'tu. Deli Yürek ve Çocuklar Duymasın dizisinde de oynayan Tokuş, geçtiğimiz günlerde evinde eşi Alp Nuhoğlu ile tartıştı. Ancak tartışma dayağa dönüştü ve yerlerde sürüklenen Tokuş'u kapatıldığı banyodan komşularının haber vermesiyle polis kurtardı. Nuhoğlu tıpkı diğer eşler gibi dayağı reddetti. Ancak adli tıp raporlarına göre Tokuş'un diz, kalça, dirsek ve sırtında darbeye dayalı izler vardı. Fotoğraflarını gördüğünüz on iki ünlü kadın Türkiye'deki her üç kadından biri gibi kısa çöpü çekerek şiddete maruz kaldı. Dayak onlar için cennetten çıkma değil, dünyadaki cehennemdi. Yaşadıkları şiddeti kah polise, kah hakime, kah gazetecilere açıklamak zorunda kaldılar. Ama galiba asıl açıklama yapması gerekenler onlar değildi. Şiddete gerekçe arayanların da akılcı bir açıklaması olması gerekiyordu.
Hülya, bir erkekten dayak yemiş olsa açıklar mısın? Açıklamak gerekir mi?
Yani ben açık
Çok kişisel bir şey bu tabii. Herkesin kendi konumu.
ben tabii şey olarak, yapı olarak biraz muhafazakar davranıyorum bazı şeylerde herhalde. Ben söyleyemezdim gibi geliyor. Yani kendi kendime halletmeye çalışırdım olayı. Doğru değil belki ama e, bunu söylemek bana şey gelirdi. Yani bir çare yok ki. Niye söyleyeyim? Yani bunu söylediğim zaman ne elde edeceğim? Sadece e, bana acımalarına sebep olacak. Onun dışında ise çare bulacaklar mı? Yani mesela şeyi biraz evvel e, şunu da konuştuk. E, Gerçekten bunu söylemek lazım. Kadın sığınma evleri de çare mi zannediyorsunuz? Hayır değil. Yani mümkün değil ki her dayak yiyen kadını toparlayalım o zaman bir yere biz. Sonuç bu, bu mu yani? Bu mu çözüm? Değil ki bu çözüm.